Ezan molası. Merhaba Özlem, ben Özlem. <laughs> İsmi Özlem olanlara seslenmiyorum, kendime sesleniyorum. Burası benim dijital günlüğüm ve ilk defa e, sonunda bütün cesaretimi toplayarak video çekmeye karar verdim. Uzun zamandır YouTube'a giriş yapmak istiyordum. Büyük ihtimalle bu videoyu hiçbir şekilde atmayacağım ama olsun, yine çekmek istiyorum. Çünkü <laughs> canım dehşet derecede sıkılıyor. Canım dehşet derecede sıkılıyor ve benim diksiyon sorunum var ve ben konuşamıyorum. Ama benim umurumda değil çünkü kimse videolarımı izlemeyecek. <laughs> Her neyse, bugün sizlere ilk videomu çekiyorum. Tripodum yok. Ve deli gibi sigara bağımlısıyım. <laughs> Türk gençlerin yüzde seksenin yüzde seksenlik kısmın Türk gen klasik bir Türk genciyim arkadaşlar. Hayatım bok gibi, ekonomi bok gibi, her şey bok gibi. Ve benim mental sağlığım da bok gibi. Her neyse sikeyim. Öncelikle sizlere bir oda turu yapmak istiyorum. İlk videom oda turu olsun. Hadi bakalım. John Lennon'u göstermekle başlayabilirim arkadaşlar. Bu e, kaymış la. Yakında düşecek büyük ihtimalle. Her neyse, umurumda değil. Burada bir puzzle var. Bu puzzle'ı bana kız kardeşim yaptı ve ben bantlayıp getirdi, odama astı. Burada benim bornozum var. Saçımı o kadar çok açtım ki bornozum bile açılmış ama bunu atamıyorum çünkü param yok. Her neyse, burada benim. Bu benim çizimim. Bu da arkadaşım çizdi. Duvarım niye böyle bok gibi diye soracak olur. Soracak olursanız burada bir sürü çizim vardı. Kendi çizdiğim resimler vardı ama hepsini kriz geçirip sil, e, kriz geçirerek hepsini yere attım, paramparça ettim. Neden diye soracak olursanız çünkü çok eski zamanlarda çizmiştim. Ve bana kötü zamanlarımı çağrıştırdığı için bir gece saat beş sularında dedim ki hepsini amına koyayım, öldürdüm hepsini. Burada yatağım var. Burada gitarım var. Az önce biraz Sıla'nın şarkılarını söyledim. Burada Hakan Günay'ın Zargana kitabı var. Bunu okuyorum, yarısına geldim. Burada J B L kulaklığım var. Burada tabletim var. Aslında videoyu tabletten... <coughs> Aslında videoyu tabletten çekecektim ama sonra dedim ki iPhone daha kaliteli. <laughs> Çara tavuklarımız var, her neyse. Gelelim buraya. Burası benim ee... Geldim bile inanmıyorum. Burası benim bir şeyler ürettiğim masa. Burası benim bir şeyler üretmeye çalıştığım masa. Ne var? Ee, kalemlik var. Oğuz Atay'ın Tutunamayanları var. Bu da arkadaşımın verdiği kitap, okumamı rica etti. Tavsiye etti. Ben okuyacağım. Burada tuvalet kağıdı var. Makyajımı silmek için. Pis pis şakalarınızı kendinize saklayın. Aa! Kimse büyük ihtimalle şaka yapmayacak. Neyse. Burada bir çanta var. Boklu çantalar. Bu aşko kuşko kızların çantaları olur ya, neyse. Burada bir e, buket lavanta var. Lavantayı çok severim. Arkadaşım aldı bana. Sağ olsun.
Ondan sonra burada e, makyaj e, fırçalarımı temizledim. Onları şey yaptım. Her neyse. Böyle bir çantam var. Şunun vintage'larına bakar mısınız arkadaşlar? Çöpten buldum. <laughs> Her neyse. Ondan sonra burada yediğim tahin kabını makyaj kutusu yaptım. Burada kız kardeşim var. O benim mükemmel dahi kız kardeşim. Burada kitaplığım var. Kitaplığımda neler varmış? Eee Rahşan Akınözü'nün kitabı var iki tane. Cadılık Zanaatı diye. Ben bir aralar paganizme takıntılıydım. Paganizmi araştırırken bana çok yardımcı olacağını düşündüm. Bu iki kaynağa referans almıştım. Ee, kendimi geliştirebilmek için. Her neyse, ondan sonrasında ne varmış? Ee, Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı kitabı var. Bunu hiç okumadım. Ee, Ferzende Kaya'nın Ahmet Kaya kitabı var imzalı. Bunu da Bit Pazarı'ndan arkadaşım bana almıştı imzalı olduğu için. Yusuf Hayaloğlu'nun imzalı kitabı. İnsancıklar Dostoyevski var. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben bu kitabı ben bu kitabı sipariş ettiğim zaman kapağı çok... Burada ayağı kırılan bir biblo var ve durmuyor. Dur, dur. Neyse. Kitabı aldım. E, kitabın kapağı çok saçma. İnsancıklar kitabın üstüne neden saçlarında çiçekler olan bir kız var? Kitapla hiçbir alakası yok. Neyse. Neyse devam ediyoruz. Burada yine kitaplarım var. İnsanlığımı yitirirken e, Osamu Dazai'nin kitabı var. Ee, Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedi. Mine Söğüt'ü çok severim. Mine Söğüt'ün Deli Kadın Hikayeleri var. Bütün kita- e, içindeki bütün e, çizimleri yırt, e, çıkarıp duvara yapıştırmıştım bir ara. Neden böyle bir hastalık yaptım bilmiyorum. Ergenlik döneminden kalma Binnur Şafak Ligiz'in Nehir kitabı var. Büyük ihtimalle bunu dolapta satacağım. Yeni nesil ergenler okusun diye. Çünkü ben de okudum ve bir bok edinmedim. Saçma sapan hikayeler. Bunları, bunlara zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Lütfen kendinizi geliştirecek şeyler araştırın. En sevdiğim kitaplardan biri var. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi. Hala gidemedim. üç yıl önce okudum ve üç yıldır o müzeye gitmek istiyorum. Halbuki müze götümün dibinde, yani iki saatlik yolla gidebilirim ama gitmiyorum. Çünkü ben üşengeç bir Ondan sonra Vosvos, e, <laughs> Vosvos kitabı. Ben Behzat Ç'yi çok severim. Behzat Ç benim en sevdiğim dizilerden biridir. E, o yüzden bir Vosvos e, oyuncağımız var. Bir gün alacağım bu arabayı. Aman okuyayım, bir gün alacağım. Onun dışında yine biblolarım var. Bunlar hediye biblolar. Bu da deniz kabuğu. Bu da benim erkek arkadaşımın kız kardeşi vermişti bana. Eski erkek arkadaşımın. Ondan sonra bir alt kata geldiğimiz zaman burada kozmetik ürünleri görüyoruz. Ben artık kozmetik ürünlere karşı iğrençlik, bir iğrençlik hissediyorum. Nefret ediyorum kozmetik ürünlere. Çünkü ben yakın zamanda bir göz egzeması hastalığı atlattım. Ve kozmetik ürünlerden dolayı olacağını, olduğunu düşünüyorum. Çünkü alerjik bir reaksiyon ama şu an çok şükür iyileştim. Ama dört ay boyunca sancılı süre, süreçler geçirdim. Mesela şunun gibi, şunun gibi, şunun gibi. Allah kahretsin, ben mahvoldum. Burada ojelerim var. Biraz kız olduğum için. Burada Yıldızlı Geceleri kendime coverlayıp çizmiştim. Açıkçası benim çizimim değildi. Ben bunu referans olarak çizmiştim. Pinterest'te gördüğüm.
Pinterest'te gördüğüm herhangi bir çizimdi. Ve ben dedim ki ben de çizeyim. Çizemedim. Neyse benzedi en azından. Biraz katına ya ben neyse ben ne yapıyorum ya. Ah! Gitar çaldım biraz e, bugün. E, ya hiçbir şey yapma, yapamıyorum açıkçası. Hiçbir şey yapasım. Benim genelde hiçbir şey yapasım olmuyor. Hep e, böyle boş boş oturuyorum evde, odamda. İşten de çıktım, yakın zamanda istifa ettim. Neyse. İstifa ettim çünkü sınava gireceğiz biliyorsunuz. Malum bir canavar var bu ayın sonunda. Bu önümüzdeki ayın ortasında bizi bekleyen bir canavar var. Ona gireceğiz. Büyük ihtimalle sınav, sınavda hiçbir şey bilmiyorum var ya, Allah'ım yarabbim hiçbir şey bilmiyorum. Yani bir şey bile bilmiyorum. Paragrafım biraz iyi. Ondan belki yırtarız diye düşünüyorum. Ee, büyük ihtimal yırtamayacağım. <laughs> Çok konuşuyorum. Çok hızlı konuşuyorum. Çünkü e, tam olarak iki yıldır ben bu videoyu çekmek istiyorum. Çekemedim. YouTube'a başlamak istemiyorum. Ama koydum amına, ne olacaksa olsun artık. Hiç umurumda değil. Bakın bir şeyler yapmak istiyorum. Aslında kitap okumak istiyorum. Şu lanet olası kodumun kitabını bitirmek istiyorum. Çünkü o kadar çok evde boş zaman geçiyorum ki canım acıyor ya. Gerçekten canım acıyor. Yani reels kaydırmaktan hiç, başka hiçbir şey yapmıyorum. Benim canımı acıtıyor ya. Yazık günah değil mi ya? Neyse. Bu video bu kadardı.